Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamünaleyküm canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Ağrılarım daha iyi. İlaç kullanıyorum biliyorsunuz. Ee, bazıları sormuş ağrıların geçti mi? Evet, yani o ilacı kullandığım sürece çok iyi ağrılarım daha iyi. Uyuşukluk hissediyorum oranda. Ve iyi hissediyorum kendimi. Pazar şeysi. İşte dün akşam cumartesiydi. Biz ne yaptık? Çekirdek, çay. Sonra ne oluyor? Çekirdek çay yiyince oturma odası batıyor. Deniz Bey idmanda. Yarın maçı var. Maça gideceğiz inşallah. Almina Hanım ders yaptı. Ondan sonra biraz odasını toparladı işte. İşte ders programlarını hazırladı. Biliyorsunuz yarın tatil. bir Mayıs İşçi Bayramı. Ben de dedim birazcık burayı toparlayayım dedim. Bunlar gelmedi. Hatta dediler ki biz gelince birlikte yaparız dediler. Abdullah Bey dışarıda. Azıcık hava almaya çıktı. İşte kahvaltımızı ettik. Ben dedim evi süpüreyim biraz. Biraz işte koltukların şeylerini aldım. Çünkü çekirdek yendiğime her yer batıyor biliyorsunuz. Ben de de işte yere örtü serip de şey yapıyorum ama hani yasak koymuyorum sonuçta. Çocuklar bazı evlerde mesela biliyorum ki tanışlarım var. Evlerini çekirdek yedirtiyorlar ama hani hep beraber keyifli. İşte çayımızı demledik. Çekirdeğimizi aldık. Ondan sonra açtık şarkılar bizi söyleri. Hep beraber hem şarkı dinledik. Hem de ilk önce bir Kemal Sunal Kılıbık filmi <laughs> seyrettik. Ondan sonra da şarkılar söyleri açtık. Oturduk. Sohbet, muhabbet, biraz şirket oyunu. Beni bulaştırmasalar olmuyor bu şirket oyununa. Yani yapacak bir şey yok. Biraz da işte şirketlendik. Ay çok şükür hava yağmurlu değil. Biraz daha güneşli. Çamaşırlarım neler çekti neler. Yani içeri al, dışarı çıkar. İçeri al. Kurutamadım. Üç gündür çamaşır kurutamadım. Bir makinalık çamaşır kurutamadım. Ve birlikte dört makinalık çamaşır. Şimdi onları yıkıyorum. Bir yandan artık hava güzel. Yarın da bayağı sıcak. Bugün de çok güzel. Artık yani çok şükür ki biraz daha iyi ama yağmurlar da yağsın. Yani yağmurlardan şikayetçi değilim. Barajlarımız da olsun Allah'ın izniyle. İnşallah, inşallah susuz günler gelmesin.
Ay, biraz da baharı hissetmek için böyle açık renkli en sevdiğim elbisemi giydim. Bu şimdi artık tam oluyor. Ya ameliyat sürecinden sonra çok bol geliyordu bu elbise ama çok rahat bir elbiseydi. Ama şimdi kilo aldığımız için işte tam geliyor. Annem getirmişti. Ta üç sene önce, iki sene önce tabii. O zamandan beri de giyiyorum. Ama çok rahat. Yani evde giyilir, dışarıda giyilir. Her türlü giyilir. Ben şimdi buraları bir süpüreyim. Ondan sonra sileceğim. Sadece tozunu alıyorum. Çok ince ayrıntıya gitmeyeceğim. Ay, camlarımı sildireceğim bu hafta eşime. Çünkü havalar ısınıyor. Hava hep yağmurluydu. Sildirememiştim. Ay bir video seyrettim. Çok komikti. Bir tane bayan, tabii makara yapıyorlar. İşte yağmur yağıyor diyor. Camları silemiyoruz. üç yıl geçiyor. Hala diyor yağmur yağıyor diyor. İşte yine bu aya denk geliyor demek ki. Ay eşime de onu atıyorum. Tamam tamam diyor. Sileceğim diyor, korkma diyor. Yapacak bir şey yok mecburen. Sileceğiz. Yapacağız.
Dursun bunlar burada. Şu tarafı toz olmuş. Alayım şöyle güzelce de. Ay. Şunu alalım, bu tarafa koyalım. Şöyle. Ay, ne güzel yerleştiriyorum Allah'ım yarabbim. Çok komiyim ben. Allah çok komik. Şöyle ipleri vereceğim. Tamamdır. Evet, şuraya bakar mısınız? Ay, efendim. Efendim Bey.
Atakan numarası var mı sende? Annesini.
Annesinin numarası var bende.
Versene.
Tamam, vereyim bir dakika anneciğim.
Tamam.
Evet. <clears throat> Ay Deniz şimdi formayı unutmuş vermeyi hocasına. Arkadaşın çantasına koymuş formayı. Yarın da maçları var. O yüzden de şöyle hatta şu ilacın üstüne silsek buna ne olur? Hiç bilmiyorum vallahi. Aman. Her gün alıyor zaten tozunu. Ama tozunu ne kadar alırsak alalım. Sanki küçük çocuklarım var. Yine de bir el izi görebiliyoruz yani. Bilmiyorum neyden kaynaklı oluyor. Ne? Sen neredesin? Hı? Neredesin Escobar? Ay, bu da şirket oyunları meşhur.
Dursun, her akşam oynuyorlar. İnşallah başka bir oyunda almak istiyorlarmış. Dedim harçlıklarınızı biriktirin. Alırsınız. Ne? Gel. Ne yaptın sen? Yaramazlık mı yaptın? Yok, yaramazlık da yapmadın sen. Ne oldu? Ver, ver, ver. Ay, şu gözlük kabımız. Gözlük gözünde miydi? Takmamış ama. Ay, idmandan geldi çocuk. Nasıl takacak idmanda? Bir fırçalama şeyim olsun benim de, değil mi? Şurası da var ya, öteki ev kadar olmasa da burası da hemen tozlanıyor. Yani o kadar almış tozunu alıyor ediyor. Ama yine de tozlanıyor gerçekten de. Of. Şöyle. Dün ile ben gün ince bir Almış Hanım bayağı şey yaptı buraları. O yüzden de ama şu kat daha çok tozlanmış. O yüzden fazla bir şey yapmıyorum. Şunu duvara asacağım. Düşmüş bu. Şunu şöyle tozunu alayım, temiz. Bitmeyen işler. Evet, şu kapımın da tozunu alayım. Fazla şey yapmayacağım, yükseğe almayacağım. Sadece toz almak amaçlı. Çünkü fazla kolumu yükseğe kaldırdığım zaman tamam. Çünkü çok zarar ediyormuş o cam silmek işte. Sağ elimi alayım ki. Ya düzenli zaten iki günde bir toz alındı mı her yerin tozu. Bence şey olmuyor, sıkıntı olmuyor ama bu ara biraz iki günde değil haftada bir kapı tozu alıyorum. Çünkü bu hastalığından kaynaklı. Tabii çocuklar alıyor mu? Nasıl alıyor? İşte. Yani o yüzden de kimseye bir şey diyemiyorum. Kendi yaptığımız gibi her şey olmuyor ne yazık ki. Var ya, inanır mısınız? Tek istediğim Allah'ın izniyle inşallah ileride Şu Allah'ım benim bendeki hayallere bakar mısınız? Eşim emekli olunca diyorum. Tabii çalışmaya devam eder çünkü E Y T eşime vuruyor. Ee, kırk beş yaşında emekli olabiliyor eşim. kırk beş buçuk mu? kırk beş mi ne şimdi? Yalan olmasın. Ne? Ne var? Bezimi yıkamıştım. Ay. Şöyle Samsun'da istemiyorum. Başka bir şehir. Başka bir yer, daha böyle köylük alan. Uzak. Hayvanda da öyle. Hayvanlar da çok pahalı biliyorsunuz. Onda da öyle çok gözüm yok ama şöyle ufak bir toprak yerin olsun. Ek biç işte. İşte diyorum çocuklar da büyür biraz daha. Evet, çaldı. İşte o da bir hayal mi, gerçek mi artık bilmiyorum. Ama ben de iyi olup da işe başlarsam benim için tabii ki de o daha daha ileride olur. Yaş biraz daha ilerleyince. Vallahi öyle şeyler çok istiyorum açıkçası. Bu şehirden gitmek istiyorum. Başka bir şehire. Tişörtünü verdim anneciğim.
Formamı verdim.
İyi tamam anneciğim. Şöyle daha nasıl diyeyim? Köysel. Bilmiyorum, herkesin işte hayali artık ama hepimizin hayali bunlar sanırım. Yeşillik daha çok mutlu ediyor insanları. İşte bir şey deniz kıyısı daha çok mutlu ediyor insanları. Gerçekten de böyle ufak şeyler hiç hayatta, şehir hayatını yani pek sevmiyorum. En güzel şey köyde yaşamak. İnşallah ileride nasip olur Allah'ın izniyle. Uzak diyarlarda diyelim. Ne diyelim? Her şeyin hayırlısı diyelim. Yapacak bir şey yok. Oh, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şimdi mutfağıma gireceğim. Yemeğim yok bugün. Yemeklerim bitti. Mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıkla kalın inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinize devam ederseniz çok çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. İzleyip beğeni atarsanız çok çok mutlu oluruz. Hoşça kalın. Sevgiyle, saygıyla.